Geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Spider-Man çizilir videosu yapıyorum. Arkadaşlar siz onu önemsemeyin. Bu edit sitesi şimdi. Başlıyorum şu an. Çiziyorum hala. Video devam ediyorsa part iki yapacağım. Şöyle.
Zencefille bir şey pişirdiğinde
Göstereyim, bakın. Şöyle bir şey çizdim. Şimdilik bu kadar.
e, aromasını biraz yitiriyor ama sonradan suyunu sıkıp eklediğinde veriyor tadını, değil mi?
E, devam var da o part iki part üçe kadar. Şu an önüne giriyorum.
Limonumuz var. Nerede şef?
Şöyle çekeyim.
Öbür tarafta lime var.
Orada arkadaşlar bunun yüklenmesi bir saat sürecek çünkü sekiz dakika olacak. Dur biraz açayım da. on dakika oldu daha, on dakika. Biraz da on beş dakika olur. Şöyle göz bebeği çizeyim. Şöyle. Dıdıdıdım. Dıdıdıdım.
Şeker almayı unuttum.
Böyle oldu.
Şeker.
Göz bebeği çıktım. Çizdim. Şöyle bir şey oldu.
On, dokuz, sekiz, yedi.
Sıra vücuda geçti.
Ya şef.
Vücuddayım şu an.
Kanyo şef koydu ya. Bunu yiyeceksin değil mi? Yalancısı. Üç, iki, bir, sıfır.
Ay nasıl sonucu gibi. Oo.
Hayır hayır, bu benden olsun.
Şaka arkadaşlar, şu an saçma bir şey çiziyorum. Öylesine video yükledim. üç yüz altmış bu. üç yüz altmış video. Şöyle. Şimdi videomu beğendiyseniz like atıp abone olun. Görüşürüz.